Sevgili izleyiciler, sakın baston deyip geçmeyin. Bakın şimdi elimde iki tane baston var. Bir tanesinin fiyatını sordum 2 milyar, bir tanesinin fiyatını sordum 30 YTL. Bunun sebebini de soracağım. Baston nasıl yapılır? Bastonun öyküsünü de soracağım. Ve soracağım yer Devrek'te. Eğer siz de benim gibi Zonguldak'ı ve Devrek'i geziyorsanız mutlaka ama mutlaka müze niyetine bile burayı gezmelisiniz. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Münteka Çelebi. Yani sizin babanızı Devrek'te tanımayan hemen hemen yok diyebiliriz. Siz de ama babanızın mesleğini yürütüyorsunuz burada.
Elimden geldiğince.
Baston nasıl yapılır? Bir anlatır mısınız bize?
Baston nasıl yapılır? Bastonluk ağacımız Kasım ayı ile Şubat arasında kesim yapılır.
Hı hı.
Kesim yapılan dallarımız düzeltme tahtası dediğimiz şöyle bir kalasta esneterek düzeltiriz.
Yani elle yapıyorsunuz.
Elle, manuel, her şey.
Boyu. Evet. Ardından.
Düzelttiğimizde karşımıza şöyle bir ürün gelir.
Hı hı.
Bunda kullanmış olduğumuz tek makine olan tornada kabuğundan arındıracak şekilde çeker bu hale getiririz.
Hı hı.
Manda boynuzdan yapılma pabuç dediğimiz at kurumuş takarız. Manda boynuzun özelliği demir kadar olması sağlamdır.
Çok sağlamdır.
En büyük özelliği hijyenik olmasıdır.
Manda boynuzu.
Evet efendim. Manda boynuzu mikrop kabul etmez. Yani sokaktaki mikrobu eve taşımaz. Renk vermekte kullanmış olduğumuz malzeme kezzaptır.
Allah Allah. Kezzap.
Kezzap.
Bu da ilginç.
Kezzapın özelliği bastonumuza renk verdiği kadar aynı zamanda bastona zarar verecek olan ağaç kurdu gibi canlıları bastonu uzak tutmaya sağlar.
Bir tanesi 2 milyar, bir tanesi 30 milyon. Bunların arasındaki bu fiyat farkı sebebi nedir?
Tamamen kendinden doğaçlama yapılmış bir üründür.
Hı hı.
Ve bu ürün çıkış zamanı yaklaşık 60-65 gündür.
Peki size kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz. Buradan bir kez daha babanızı anıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Hakan'la geziyorum.
Mor Televizyon Facebook sayfamızı beğenin. Mor Televizyon YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.